Merhabalar, ben Gainex'ten araştırma uzmanı Tuğçe Aksoy. Bugünkü günlük bültenimize hoş geldiniz. Sizlerle birlikte piyasaya yön vereceğini düşündüğümüz haber başlıklarına bakacağız. Daha sonrasında da bir teknik analiz incelememiz olacak. O halde videomuzu haber başlıklarımızı inceleyerek başlatmak istiyorum. İlk haberimize baktığımızda bilançosunda yaklaşık 130 bin Bitcoin tutan MicroStrategy şirketinin CEO'su Michael Saylor CEO'luk görevinden ayrılmakta. Saylor yönetim kurulu başkanı olarak Bitcoin alım stratejilerine odaklanacağını duyurdu. Bitcoin'de önemli balinalardan biri olan Saylor'ın piyasaya nasıl bir yön vereceğini de beklemekteyiz. İkinci haberimize geçtiğimizde kripto para piyasası yeni güne Solana ağındaki olumsuz haber ile başladı. Gece saatlerinde birçok kripto para yatırımcısı Solana'daki bazı cüzdanlardan varlıklarının çalındığını belirtti. Solana tarafından sabah saatlerinde yapılan açıklamada ise birden fazla ekosistemden mühendisin ve güvenlik firmasının sorunu çözmek için çalıştığı belirtildi. Bununla birlikte yaşanan sorunun nedeninin henüz tespit edilemediği de vurgulandı. O halde bir sonraki haberimize baktığımızda aslında sizlere bir soru yönelterek başlamak istiyorum içeriye. Türkiye'de kaç milyon kripto para yatırımcısı var? Kripto para birimleri 2022 yılını pek olumlu geçirmemiş olsa da Türkiye'de kripto varlıklara yönelik ilgi artmaya devam ediyor. Yüz yüze görüşme tekniği ile gerçekleştirilen anketin sonuçlarını incelediğimizde aslında kişi sayısının, ekosistemi tanıyan kişi sayısının her geçen gün artmakta olduğunu gördüğümüzü söyleyebilirim. Aslında örneğin geçtiğimiz yıl kripto varlıklar ile işlem yaptığını söyleyen kişilerin oranı %7 seviyelerindeyken bu oran 2022 yılında neredeyse iki kat artarak 13,5 seviyesine çıkmış bulunmakta. Kripto para, Bitcoin kavramını duydum diyenlerin sayısı da aynı dönemde %69'dan %77'ye yükseldi ki bu da oldukça önemli bir yükseliş. Buraya baktığımızda ne kadar kendini ilerletebilen bir piyasa olduğuna da aslında hep birlikte şahit olmaktayız. Kripto varlıkları duyanlar arasında işlem yapmayı isteyenlerin oranı da geçen seneye göre neredeyse 5 kat daha fazla oldu. Yatırım yapmayı isterim diyenlerin oranına baktığımızda yeni yılda hemen hemen %90'a ulaştı diye sizlere aktarmak istiyorum.
Kripto varlıklardan haberdar olanların yatırım için ayırmayı düşündüğü bütçelerde oldukça güzel rakamlar diye belirtmek isterim. Ve son haberimize geçerek dünyanın en büyük lüks markalarından biri Gucci kripto para sektörü hakkında adımlar atmaya devam etmekte. Bugün itibariyle kritik bir hamle gerçekleştiren devasa marka AppCoin'in hareketli saatler yaşamasını sağladı. Amerika'da bulunan Gucci mağazalarında BitPay üzerinden AppCoin ile ödeme alınacağı da duyuruldu. Gucci şu anda AppPay dışında Bitcoin, Ethereum ve dolara endeksli bazı kripto paralar üzerinden de ödeme kabul etmekte. O halde birlikte haberlerimizi sonlandırdıktan sonra bir de teknik analiz kısmımızı incelemeye geçelim. Her zamanki gibi ilk öncelikle Bitcoin'in grafiğini açmak istiyorum. Lider kripto para Bitcoin 30 Temmuz'da biten bir haftalık rallisinin ardından son 5 günde yaklaşık %7 değer kaybetmiş olsa da 23.000 doların üstünde işlem görmeye devam ediyor. Destek bölgeleri alım için gün içinde birçok fırsat sunarken aslında lider kripto paranın volatil hareketleri kısa dönemli alım satım işlemleri için direnç bölgelerinde tepki vermeye devam etmekte. Son 24 saatte yaklaşık %2 yükselişle 23.000 dolardan işlem gören lider coin'in piyasa dominansı ise %41 seviyelerinde devam etmekte. Bitcoin'i teknik açıdan 5 günlük basit ortalama 22.900 dolar seviyelerinde olduğunu görmekteyiz. Anlık geri çekilmede fiyat bu seviyelerde başarılı bir test yaparsa alım için fırsat doğabilir. Bununla birlikte düzeltmenin sona erip tekrar yükselişin başlaması için 20 günlük basit ortalamaya tekabül eden 23.200 dolar fiyat seviyesinin kırılması da oldukça önemli. Öte yandan son bir aydır fiyat grafikte belirtilen kanal içinde ilerleyişini sürdürüyor. Piyasa ufak düzeltmelere rağmen hala alım yönlü ilerleyişini sürdürmekte. Ancak beklenmedik bir düşüşle birlikte destek bölgelerinin aşağı yönlü kırılımda belirtilen kanalın alt çizgisi yüksek ihtimalle destek görevi görecektir. Bu sebeple dipten alım yapma fırsatı tekrar doğabilir. Fiyatın 24.500 dolardan dönmesi ise RSI verisi de aşırı alım bölgesinden 46 seviyelerine gerilemiş bulunmakta. RSI verisi kararsız bölgede ilerliyor olsa da görünüm hala pozitif diyerek Bitcoin'imizin grafiğini de noktalandırdıktan sonra Ethereum lider altcoin'in grafiğini açarak devam etmek istiyorum. Açmadan geçmeyelim bu coin'imizin de grafiğini. 30 Temmuz sonrası piyasanın geri çekilmesiyle birlikte Lider altcoin'de yaşanan düzeltme Bitcoin'deki kadar olmadı. Son bir hafta yaklaşık %5 geri çekilen Ethereum anlık yaklaşık %3 yükselişle 1628 dolar üstünden işlem görmekte. Lider altcoin'e teknik açıdan baktığımızda ilk destek bölgesinin başarılı testi alım fırsatı sunmuştu. Piyasanın alım yönlü ilerlediğini düşünürsek yine destek bölgelerinde alınan başarılı testler alım için değerlendirilebilir. Bununla birlikte 13 Temmuz sonrası fiyat hareketleri grafikte belirtilen yükselen trendin oluşmasını da sağladı. Yine bir düzeltme durumunda trend çizgisinin başarılı testi alım için değerlendirilebilir. Yine trend çizgisi üstünde bir okuma yaptığımızda çizginin başarılı testleri sonrası fiyat %25, %45 oranında artmış bulunmakta. Aynı senaryo söz konusu olursa benzer oranlarda bir yükseliş beklenebilir. Basit hareketli ortalamaları incelediğimizde ise 5 günlük ortalama anlık fiyata çok yakın 1630 seviyelerinde olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla fiyatın yönü için bu seviyelerin kırılması da oldukça önemli. Öte yandan 1652 dolar seviyesine tekabül eden 20 günlük basit hareketli ortalamanın kırılması durumunda 1800 dolar seviyeleri de görülebilir. Diyerek lider altcoin'imizin, Ethereum'umuzun grafiğini de noktalandırdıktan sonra bugünlük sizlere aktaracaklarımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.